Bu videoda sizlere YouTube Shorts gelirlerinizi arttırmanın 3 farklı yolunu göstereceğim. Birincisi tahmin edebileceğiniz üzere RPM, yani 1000 izlenme başına gelirlerinizi arttırmak olacak. Onunla başlayalım. Güneş gözlüğünü takmamın sebebi pisliğin teki olmam değil, sağlık sorunlarım yüzünden. Lütfen sağlık sorunlarımla alay etmeden önce bir daha düşünün. Bu numaralı bir güneş gözlüğü.
Sizin de olabilir.
Evet. Video sürelerini uzatmak aklıma gelmişti mesela. Ben bunu düşünüyordum. Nasıl RPM değerini arttırabilirim? Çünkü evet, bu kanal iyi izleniyor, potansiyeli var ve ben bu kanalı iyice optimize etmeliyim. RPM'ini yükseltebildiğim kadar yükseltmeliyim diye düşündüm. Ve daha sonra aklıma şu geldi. Kanal sürelerini arttırırsam, video sürelerini arttırırsam nasıl olur? Daha uzun videolar yaparsam daha fazla reklam gösteririm diye düşündüm. Şöyle, bu yatay videolarda doğru, yatay kanallarda doğru ama Shorts'ta bu neredeyse tamamen geçersiz. İstiyorsan 15 saniyelik yap, istiyorsan 55 saniyelik yap. Çok küçük bir oynama olur RPM değeriyle alakalı. Hani dolayısıyla buna değmez bile. Hani kanal algoritmasını riske atmaya değmez. Ve uzun videolar yapacaksan zaten hani git yatay video yap. Hani anladın mı? Shorts'un olayı bence daha çok zaman almaması, kısa zamanda yapabilmen, projeyi hızlı bir şekilde bitirebilmen. 55 saniyelik video yapacaksan git 4 dakikalık yap, 3 dakikalık yap, yatay at. Hani tabii bu benim kişisel görüşüm, yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi video sürelerini arttırmıyoruz. Konu bununla alakalı değil. Şimdi nişimizi seçtik. Biz zaten kanalı yaptık. Hani niş de değiştirmeyeceğiz. Hani aynı tür videoları atmaya devam edeceğiz. Bununla ilgili bir değişiklik yapmıyoruz kesinlikle. Farklı bir niş deneyeceksek eğer farklı bir kitleye hitap etmek için bunu yeni kanalımızda yapıyoruz. Şimdi kendi şu anda video yüklediğimiz kanalı değiştirmiyoruz. Bunun atıyorum para kazanması açık, her şey yolunda. Niş değiştirmedik. Ne yapacağız? Coğrafyaya, demografik yapıya oynayacağız.
Beyaz çocuklar.
Aynen. Beyaz ayrıcalıklı çocuklara oynayacağız. Bundan önceki videolarımda bahsetmiştim. Tekrardan bahsedeyim. Yapacağımız şey beyaz ayrıcalıklı çocuklara, yani birinci sınıf dünya ülkelerine oynamak olacak. Amerika, Norveç, <laughs> Filistin değil. İşte Almanya, Kanada. Hani bu tarz ülkelere oynayacağız. Bunu nasıl yapabiliriz mesela? Hani nasıl kitlemizi o tarafa doğru çekebiliriz? Şöyle, içeriğin Türkçe ise yapabileceğin çok bir şey yok. Hani şu anda YouTube'da dublaj özelliği var. Bir de işte otomatik altyazı falan ekleyebilirsin İngilizce ama onun dışında yapabileceğin çok bir şey yok. Ben kendi kanalımda ne yaptığımı göstereyim. Şöyle, benim kanalım askeri konseptli. Yani işte askeriye ile alakalı, askeriye ile ilgilenen kişilere hitap ediyor. Ve ben dolayısıyla Bununla alakalı etiketler attım. Mesela normal askeriye diyebilirdim. Ben ne yaptım? US yani Amerika askeriye yaptım. Mesela etiket attım. Normalde shortslara etiket atmayı tavsiye etmiyorum. Ama bunu da denedim ve işe yaradı. Bazı durumlarda işe yarayabiliyor. Çünkü şöyle, etiket atmadığında kanalı kısıtlamamış oluyorsun. Bu iyi bir şey. Ama sen RPM'ini yükseltmek istiyorsan spesifik olarak biraz kanalı kısıtlayıp hani çok yüksek sayıda olmasa da böyle spesifik etiketler atmak iyi olabilir. Tabii eğer bu senin konseptin için geçerliyse benim belirttiğim durum. Bunun dışında ne yapabilirsin? Bunun dışında içeriklerine Amerikan kültürünü, yani özellikle Amerikan diyorum, atıyorum Almanya'dan izlemek istiyorsan Alman kültürünü aktarabilirsin. Ve tabii yani yapabileceğin en önemli şey burada dil. Hani çok devasa bir değişiklik yapamazsın. Ben ne yaptım? Burada gördüğün etiketleri attım. Ne oldu?
Bu film cam gözlüğünde çok çıkıyor. Garip bir şekilde.
Evet, tamam. Evet, şu an gözlüğümü çıkartabilirim. Teşekkür ederim. Böyle de profesyonel bir prodüksiyon ekibimiz var. Böyle şeyler hakkında bilgi alabiliyoruz.
Aşırı yansıyor yani.
Güncel olarak. Dil dışında yapabileceğin çok sayılı değişiklik var ve bence en önemlisi burada şu. Başlıklarla oynaman gerekiyor. Ne olabilir mesela? Ben tanklarla ilgili bir video çekeceğim, video hazırlayacağım. Atıyorum tank modeli Abrams tankı. Onun yerine ne diyeceğim? Amerika'nın ana muharebe tankı diyeceğim. Amerika'nın ana muharebe tankı. Onun yerine M1 Abrams da diyebilirdim. Ve hani içeriklerimi de ona göre özelleştireceğim. Atıyorum Rus tankı ile alakalı video yapmak yerine Amerikan tankı ile alakalı videolar yapacağım. Ya da işte Almanya'dan izlemek istiyorsam Alman tankı ile alakalı videolar yapacağım. Ve dolayısıyla o taraftan kitle alacağım ve RPM'im yükselecek. Birinci yol buydu. İkinci yol ne? İkinci yol, ben üzerine çok gitmedim ama işe yaradığını bilecek kadar denedim. Dolayısıyla sana aktarma özgürlüğüne sahip olduğunu düşünüyorum. İkincisi, belki daha önce duymuşsundur. Müzik anlaşmaları. Müzik anlaşmaları ne? Sen şimdi shorts video üretiyorsun ve arka plan müziği kullanıyorsun ya da kullanmıyorsun. Şöyle, senin zaten kanalın izlenmeye başladığında, işte yeterince takipçiye ulaştığında, global kanal yapıyorsan en azından, bu lavuklar sana mail atacak. İşte müziğimizi kullan, %50'sini sana kazandığımız paranın yollayalım diye. Şöyle, anlaşma şu, aslında kısık sesle müziği videonun arka planına koyacaksın, duyulmayacak bile ve karşılığında kayda değer bir ödeme alacaksın. Ben mesela çok kayda değer bir ödeme alamadım. Niye? Bir tane kanalımı bağlamışım. O kanalda çok kazandırmıyordu. Sonra zaten kanala video yüklemeye bıraktım vesaire vesaire vesaire. Burada gördüğünüz üzere 143, 700 dolar, işte 350 dolar, 200 dolar, 650 dolar falan filan. Hani çok kötü değil ya. Şöyle söyleyeyim. Bir kanal atıyorum 5000 dolar kazandırıyorsa $2500 da müzikten alırsın muhtemelen. Neyse. İkinci yolu buydu. Üçüncü yolu da şu. Siz anlaşma yapmak istediğiniz firmalara kitlenizle alakalı mail yolluyorsunuz ve işbirliği yapıyorsunuz. Karşılığında para alıyorsunuz. Bunun mantığını zaten biliyorsunuzdur. Ben daha önce hiç Shorts kanallarımda denemedim. Bence yatay kanalda bunları yapmak daha mantıklı. Ve açıkçası daha önce denemediğim bir şey üzerine de konuşmak istemiyorum. Ve eminim bu konuya daha hakim olan birileri de vardır. İnternetten araştırmanızı öneririm ama bu da bir yol. Böyle bir yol olduğunu biliyorum. Ben çok kayda değer görmedim. Dolayısıyla hiç üzerine atılmadım ama siz deneyebilirsiniz. Sadece söyledim. Bilgilendirme amaçlı. Bu da üçüncü yol. Her neyse, bu video bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Wapa!